Aynen öyle. <clears throat> Wow, yeah, I. Pislik boğmaz. Dur lan nasıl? Pislik, Pislik boğmaz bizi. Pislik boğmaz bizi. Kusup atacağız. Vurdum duymaz. Tayfam doymaz, daha yeni kustum zaten, bir baksana açlık durmaz. Herkesin aklı bir karış havada, biz kök saldık kale kış yaz. Yayılır her köşeye kirpas. Kırk nas, çekilmez semte binnaz. Yolunda bizde çok kas. Değiştir her gün bir sayfas. Çeşitli yerlerde hendek kas. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepeye biri görecek var da. Daha iyi oldu sanki. Kayıttan önce seviyeler önemli arkadaşlar. Ondan sonra osuruk gibi kayıt alıyorlar. Seviyeleri ayarlayacaksın. Wow. Pislik boğmaz bizi. Bir tane de böyle bakalım. Pislik boğmaz bizi. Kusup batacağız. Vurdum duymaz. Tayfam doymaz, daha yeni kustum zaten, bir baksana açlık durmaz. Herkesin aklı bir karış havada, biz kök saldık kole kış yaz. Yayılır her köşeye kirpas. Kırk nas, çekilmez semte binnaz. Yolunda bizde çok az. Değiştir her gün bir sayfas. Çeşitli yerlerde hendek kas. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepeye biri görecek vardı. Ey. Yarınlarda bir gün vardı. Ey. Dönüşecek kabuslar güzel rüyalara. Ey. Dönüşecek fiyaka üstüm paçavradan. Ey. Bir de butona bakalım bakalım. Ey ey ey. <clears throat> İlkinden gideceğim.
Beat Crozon'un bu arada. Wow. Yeah. I. Pislik boğmaz bizi. Kusup atacağız. Vurdum duymaz. Tayfam doymaz, daha yeni kustum zaten, bir baksana açlık durmaz. Herkesin aklı bir karış havada, biz kök saldık halde kış yaz. Yayılır her köşeye kırpas. Kırk naz, çekilmez semte binnaz. Yolunda bizde çok az. Değiştir her gün bir sayfa. Çeşitli yerlerde hendek kas. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepeye biri görecek vardı. Aynen öyle.
Pislik boğmaz bizi, kusup atacağız. Vurdum duymaz. Tayfam doymaz, daha yeni kustum zaten, bir baksana açlık durmaz. Herkesin aklı bir karış havada, biz kök saldık halde kış yaz. Yayılır her köşeye kırpaz. Kırknaz, çekilmez semte binnaz. Yolunda bizde çok az. Değiştir her gün bir sayfa. Çeşitli yerlerde hendek kas. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepeye biri görecek vardı. Çeşitli yerlerde hendek kas. Hazır fişekler tabi hedef var.
<clears throat> Hemen hızlı bir punch. Yerlerde hendek kas. Nerede lan bu? Çeşitli yerlerde hendek kas. Hazır fişekler tabi hedef var.
Atılır herkes tabi yürek var. Değiştir her gün bir sayfa. Çeşitli yerlerde hendek kas. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepeye biri görecek var.
Yürek var. Oturur tepeye biri görecek vardı.
Bizde çok az. Değiştir her gün bir sayfa. Çeşitli yerlerde hendek kas. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır değiştir her gün bir sayfa. Çeşitli yerlerde hendek kas. Hazır fişekler tabi hedef var. Oturur herkes tabi yürek var. Oturur tepeye biri görecek vardı.
Ye ye ye. Nerede bir gün vardı. Ey. Yarınlarda bir gün vardı. Ey. Dönüşecek kabuslar güzel rüyalar. Yürek var. Yarınlarda bir gün vardı. Ey. Dönüşecek kabuslar güzel rüyaları. Ey. Dönüşecek fiyaka üstün paçavradan. Ey. Bakalım burada seviyemiz nasıl?
Tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepeye biri görecek vardı.
Dönüşecek kabuslar güzel rüyalar. Dönüşecek fiyaka üstüm paçalar.
Yarınlarda bir gün vardı. Ay. Wow. Ey. Yarınlarda bir gün vardı. Ey. Dönüşecek kabuslar güzel rüyalar. Ey. Dönüşecek fiyaka üstüm paçavradı. Ey. Bir dursun bakalım bu kardeş de burada.
Olmaz. Bakacağız. Vurdum duymaz. Tayfam doymaz, daha yeni kustum zaten, bir baksana açlık durmaz. Herkesin aklı bir karış havada, biz kök saldık halde kış yaz. Yayılır her köşe kırpaz. Kırnaz. Çekilmez sahte bilmez. Yolunda bizde çok gaz. Değiştir her gün bir sayfa. Çeşitli yerlerde hendek kaz. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepe bir görecek var da. Yarınlarda bir gün vardı. Dönüşecek kabuslar güzel rüyalar. Dönüşecek fiyaka üstüm paçalar.
Vay. Vay vay vay. Ay. Boğmaz. Atacağız. Duymaz. Doymaz daha yeni. Açlık durmaz.
Herkesin aklı bir karış havada, biz kök saldık halde
Kış yaz. Kirpaz. Kırknaz. Binnaz. Çok az. Seyfaz. Hendek kaz. Hedef var. Yürek var. Görecek var da.
Pislik olmaz. Yeni kustum zaten, bir baksana açlık durmaz. Herkesin aklı bir karış havada, biz kök saldık halde kış yaz. Yayılır her köşe kırpaz. Kırknaz. Çekilmez sahte bilmez. Yolunda bizde çok gaz. Değiştir her gün bir sayfa. Çeşitli yerlerde hendek kaz. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepe bir görecek var da.
Ey bir tane olmuş. Var. Yürek var. Orasını değişik söylemişim herhalde biraz.
Yerlerde hendek. Herkes tabi yürek var. Atılır herkes tabi yürek var. Herkes tabi yerlerde hendek kaz.
Fişek tabi. Yürek var. Aynen öyle. Şurada bir tur daha atalım. İstediğim gibi olmadı tam.
Ha? Ördek vardı. Ey. Yarınlarda bir gün vardı. Ey. Dönüşe kabuslar güzel rüyalara. Ey. Dönüşe fiyakaya üstüm paçavradan. Ey. Falan filan ha. Oy oy oy. Yo. Ay. Bir gün vardı. Rüyaları. Paçavradan. Ey. Benim böyle double back'leri meşhurdur. Dinleyelim bakalım bir tur ya.
Pislik boğmaz bizi, kusup atacağız. Vurdum duymaz. Tayfam doymaz, daha yeni kustum zaten, bir baksana açlık durmaz. Herkesin vücudu bir karış havada, bir sahip halde kışacağız. Karışır her bir şekil pas. Kırknaz, bilmezsen de bilmez. Yolunda biz de çok az. Değiştir her türlü sehpa. Çeşitli yerlerde hendek kaz. Hazır işler tabi var.
<clears throat>
Herkeste bir yürek var. Oturur tepe bir görecek vardı.
Uh!
Yarınlarda bugün vardı.
Uh!
Dönüşe kabuslar güzel rüyalar. Dönüşe fiyakaya paçavra.
Alright then. Yarınlarda, bugün vardı. Ay, ay. O, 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 o. Yarınlarda, bugün vardı. Yarınlarda. Deneyelim bakalım ya. Denemeden öğrenemeyiz arkadaşlar. Ne lan bu? Kayıt vermeyecektim ki.
Oturur herkeste bir
Aa, aa. Bu istediğim bir yerde değil sanırım. Evet. Ne anlatıyorum birader ikide bir?
Ben bir şey anlatmıyorum.
Hayret bir şey. Derste öğrenci gibisin arkamda amına koyayım. He?
Ersin yüzünden. Burada IG'ye giriyoruz. Gidiyor telefon sapatıyor, milletin fotoğraflarını beğeniyor.
Ya, yürek var. Var. Yarınlarda bir gün vardı. Ey, dönüşecek kabuslar güzel rüyalara. Aynen gider bu. Bir ayarlayalım bakalım. Yarınlarda bir gün vardı. Ay. Dönüşecek kabuslar güzel rüyalara. Yarınlarda. Aa, yarınlarda bir gün vardı. Ne oldu lan? A a a a. Yarınlarda bir gün vardı. Dönüşecek kabuslar güzel rüyalara. Dönüşecek fiyakaya üstüm paçavradım. Evet, aynen olur bu. Deneyelim bakalım. Va a a. Yarınlarda bir gün vardı. Ay. Dönüşecek kabuslar güzel rüyalara. Dönüşecek fiyakaya üstüm paçavradım. Aynen öyle. Wow. Ay. Aynen. Alright. Woo. <laughs> Wow. No.
Koş. Kirpez. Kırknez. No. Se. Koş. Şşt. Pa. Pa. Lida. Oh. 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 Se. Wow. Bakalım şuraya bir şey yapabileceğiz mi ya? Hı? Wa a a a. No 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 a a a a. Wow. Oh. Ya. Wa. No a a. No. Arkadaşlar bunu mikrofon zannediyorsanız 2-3 tür görüyorum, gözüm çarpıyor da. <laughs> Bu mikrofon değil, bu panel. Akustik düzenleme için. Anlatabiliyor muyum? Şuraya bir şey atacağım bak şimdi. Nasıl açılıyor lan bu? <laughs> İki kere mi basıyorduk?
42, 22, 42.
Aynen. Asla.
Tayfam doymaz daha yeni kustum zaten bir baksana açlık durmaz. Herkesin aklı bir karış havada, biz kök saldık halde kış yaz. Yayılır her köşeye kimpas. Kırk naz, çekilmez semte bilmez. Yolunda bizde çok gaz. Değiştir her gün bir sayfa. Çeşitli yerlerde hendek kaz. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepe bir görecek var.
Ne diyorsun? He? Cross on fire boy.
Alright. Pislik boğmaz bizi, kusup atacağız. <laughs> Vurdum duymaz, wow. Tayfam doymaz, daha yeni kustum zaten bir baksana açlık durmaz. Herkesin aklı bir karış havada, biz kök saldık halde kış yaz. Yayılır her köşeye kimpas.
Kimpas.
Kırk naz, Çekilmez semte bilmez.
Kırk naz.
Yolunda bizde çok kaz. Değiştir her gün bir sayfa. Çeşitli yerlerde hendek kaz. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepeye biri görecek var. Böyle yarınlarda bir gün var. Dönüşe kabuslar güzel rüyalar. Dönüşe fiyakaya üstün paçaları.
Wow. He. Oh. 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 Yok mu ya başka kaydım, gireyim hemen. Met. Yok mu Met? <laughs> Bir daha dinleyelim ya.
Alright. Pislik boğmaz bizi, kusup atacağız. <laughs> Vurdum duymaz, wow. Tayfam doymaz, daha yeni kustum.
Oraya bir tane E koyalım bence değil mi? He? Cevap verin oğlum. <laughs> Neredeydi? Heh. Takmayacağım bile. E. Let's go.
Alright. Pislik boğmaz bizi, kusup atacağız. Vurdum duymaz, wow. Tayfam doymaz, daha yeni kustum zaten bir baksana açlık durmaz. Herkesin aklı bir karış havada, biz kök saldık halde kış yaz. Yayılır her köşeye kimpas. Kırk naz, çekilmez semte bilmez. Yolunda bizde çok kaz. Değiştir her gün bir sayfa. Çeşitli yerlerde hendek kaz. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepeye biri görecek var.
Yarınlarda bugün var da. Değişecek kabuslar güzel rüyalar. Gelecek fiyaka üstüm paçavraları. Wow. Ne diyorsunuz? Oldu mu? <laughs> Bundan sonra onay alacağım sizden böyle. Ondan sonra çıkınca şarkı kötü falan dediniz mi size diyeceğim amına koyayım. Siz dediniz lan diyeceğim. <laughs> Çıkar bunu dediniz, çıkardık. <laughs> Kaç dakika sürdü ya? Bitti mi? Başka bir şey yok mu ya yapacak? Hemen bir check edelim. Aslında bir tane nakarat var, onu kaydetsem fena olmaz da. <laughs> Şarkı nerede acaba? Bir tane çok kısa bir şey dinleteceğim. Twitch ne oldu? Twitch hala aynı. İnşallah açacağız. Ben hazırım. Parmağı da iyileştirmeye çalışıyorum. Böyle bir şey verdiler. Ne oluyor lan? Oo.
Alright. <laughs> Kuşkun varsa uzaklaş.
Whoa. Puffin' like an animal, yo. Bleed that.
Yo, Saber, stab this shit out, man.
Kitlendim şimdi. Stüdyo kalemse zırhlandım bildin. Elmastan bile paslanmaz yürekte durdum hep dimdik. Boğayla güreş zor gibi
İşini bilmeyen için. Sabah güneş, buz gibi geceden ölmeyen için. Niçin, niçin, niçin sor kendine.
Tabii ki
Neden bu savaşta piyonsun? Bak kendine, aynada rakibim ben değilim, karşımda bir boşsun. Tut kendine, bu kez de namluyu rengin değişti, ne oldu bir hoşsun. Fırsat yine, karşıya geçince bir bozdun, koy iki buz olsun. Rahat kafa anlıyor mu? Saatime bak parlıyor mu? Bak bak iyice bak, bu kolye elmas, bunu anlıyor mu? Toz çıkar ekmek, bunu kavruyor mu? Odun kömür yetecek anlıyor mu?
Atatürk'ün rutubet anlıyor mu?
Ne? Red Keys harlıyordu. Önceden de şimdilerde sallıyor mu? Piyasanın itlerini kıvırıyor mu? Yavşaklar bir şekilde kıvırıyor mu? Çarpınca tokat nasıl ayılıyorsunuz? İstediği bu benden sefilin. Yok bizde piyangoya da çekiliş. Mutfak sıcak pişirir, servis hızlı yetişin. Alıp çekilin.
Üç kocaman hala sağlam cebim biliyor. Sokaktan uzak duracakken geri çekiyor.
Günden güne değişmeyen sabrım taşıyor.
Neden sürekli gelip de beni dürtüyor?
Harbiden antenden bunlar. Çekmeyeninden. Harbiden kanserlen bunlar. Bitmeyeninden. Harbiden antenden bunlar. Çekmeyeninden. Harbiden kanserlen bunlar. Bitmeyeninden. <laughs> Puffin like an animal. Intro.